Eğer Allah'a kul olarak kalmak istiyorsanız, Allah yolunda ibadetinizle, itaatınızla yaşamak istiyorsanız, bunun yolu, usulü, hatta en kestirme yolu, bilginizi bir Müslümanla paylaşmak, ona hizmet etmek. Sevginiz mi var, sevginizi paylaşın. Zahiri ilminiz mi var, onu paylaşın. Muhabbetiniz mi var, onu paylaşın. O zaman hem ibadet eden kul olursunuz, hem de ibadetinizi 2'ye, 3'e, 5'e, 10'a, 100'e katlamış olursunuz. Ve Allah'a kullukta kalıcı olursunuz. Gide gide de cenneti kazanan şerefli müminlerden olursunuz. Unutmayın, bir Müslümana hizmet etmeyen, hoca da olsa, hacı da olsa, derviş de olsa, hizmeti nefsine olur, nefsine hizmet edenin de sermayesi sıfır olur, kazancı şeytana yoldaşlık olur. Bunun için hizmeti kendinize ettiğinizi bilin. Bu bilinçte olursanız hizmetinizden benlik gelmez, hizmetinizde gurur olmaz, kibir olmaz, hizmetinizde şeytani düşünceler olmaz. Aksine hizmetinizin içinde hak rızası, hak sevgisi, Allah aşkı ve sizi yüceltecek vesikalarla dolu olur. Ve bu yücelik vesikalarına sahip olanın gönlü, duyguları hikmet hazinesi olur. Hikmet satarsanız düşmanlar kaçar, münafıklar hikmetten kaçar, fasıklar hikmet sahibine düşman olur, hakkı arayanlar hikmet sahibine hizmetçi olurlar. Bak, haksızlar hikmet sahibine düşman gibi olur, hakkı arayanlar hikmet sahibine hizmetçi olurlar. Öyleyse Allah'a kulluğun temel yolu olan hizmeti baş tacı bilin. Çünkü hizmeti bütün peygamberler baş tacı bildi, bütün ehlullah o yolda yürüdü, ömrünü o yolda verdi, dört mezhep alimi o yolda ömür verdi. Allah-u Teala'nın Vaat ettiği ilahi mekanları, makamları, nimetleri kazandılar ve bu nimetinde en şereflisi bu ümmetin kıyamete kadar göz bebeği ve kıyamete kadar duasını, sevgisini, muhabbetini kazandılar. Müminlerin sevgisini kazanan Allah'ın sevgisini açıkça kazanmış demektir. Çünkü müminlerin sevdiği Allah'tır, müminin sevdiği Hakk'a yakındır. Müminin sevdiği yine Hakk'ı sevmeye ya da Hakk'ın sevgisine layık olur. Bakın müminler bir insanı severse, ki toplumda evliya derler, şeyh deniyor, Allah adamları bir kişiyi severse, şarap içse, kısa zamanda o şarabı terk eder, mümin safında yerini alır. Kumarcıyı sevse öyle, zinacıyı sevse öyle. Çünkü müminin bakışı hakkın nuruyladır. Onların sevgisinde hak vardır, Resulullah vardır. Başka bir şey yoktur. Öyleyse hak sevenin sevgisini kazanın, hakka yakın olun. Hak sevenin, hakkı sevenin sevgisini kazanın, Resulullah şefaatine nail olun. Hak sevenin sevgisini kazanın, Allah'ın rahmetine, cennetine, cemaline layık olun.